21 Temmuz 1905 Cuma, Yıldız Camii her hafta olduğu gibi yine hınca hınç dolu. Sala verilirken Sultan Abdülhamid Han abdest tazeledi. Namaz vaktine doğru baş mabeyinci yaklaştı. "Arabanız hazır efendimiz" dedi. Sultan teşekkür etti. En yeni elbiselerini giydi. Güzel kokular süründü. Yavaş yavaş yürümeye başladı. Yıldız Sarayı'ndan Yıldız Camii'ne kadar yol kenarları insanlarla doluydu. Bunlar arasında Müslüman olduğu kadar gayrimüslimler de dikkat çekiyordu. Memleketimizi gezmeye veya iş icabı için gelen yabancılar Büyük Hakan'ı ancak cuma günleri görebilirdi. Bu yüzden yol boyunca onlar da sıralanmışlardı. "Padişahım çok yaşa, Allah seni başımızdan eksik etmesin" sözleri ve alkışlar arasında ilerleyen padişah selamlara karşılık veriyordu. Her şeye rağmen kalabalıklar arasında padişaha kin ve nefret dolu gözlerle bakanlar da vardı. Mesela Rumlar birkaç yıl önce mağlup edilmişlerdi. Böylece istiklal rüyaları suya düşmüştü. Ermeniler de Rusya'nın kışkırtmasıyla Doğu Anadolu'yu istiyorlardı. Sultan Abdülhamit hayattayken bu imkansızdı. Yahudiler Filistin'e yerleşmek arzusundaydılar. Bütün dünya Yahudileri birleştiler. Kudüs civarına göç müsaadesi istediler. Fakat Sultan reddetti. O zaman para babaları, Yahudi teşkilatları size istediğiniz kadar para, milyonlarca altın verelim. Birkaç Yahudi ailenin yerleşmesine izin verin dediler. Ve eklediler. İster devlet işlerinde kullanın, ister kendi şahsi servetinize katınız. Koca Sultan sükunetini bozmadı ve biz o toprakları parayla satın almadık ki parayla verelim cevabını verdi. İşte bu sebeple Yahudiler de kendisini hiç sevmezdi. Fakat o 29 yıldan beri Osmanlı gemisinin başındaydı. Tek başına bütün dünya devletleriyle mücadele ediyordu. Cuma ezanları okunurken hünkâr mahfilindeydi. Abdülhamit Han'ın bir özelliği de her şeyi tam zamanında yapmasıydı. Öyle ki onun hareketleriyle saati ayarlamak bile mümkündü. Hutbe okundu, namaz kılındı. Sultan cami tebrikleri arasından çıkış kapısına doğru ilerledi. Merdivenin başında Şeyhülislam Mehmet Cemalettin Efendi yaklaştı. "Cumanız ve 63. yaşınız mübarek olsun sultanım" diye tebrik etti. "Allah razı olsun Efendi Hazretleri. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yaşta vefat etmişti değil mi?" diye sordu. "Evet hünkârım, Türkistan'da 63 yaşına basanlar meşayih yani şükran kurbanı keserlermiş hünkârım. İnşallah biz de kestiririz. Ne güzel adetmiş. Duanızı esirgemeyin, şimdilik müsaadenizle" diyen Abdülhamit Han ağır ağır merdivenleri inmeye başladı. Araba harekete geçerken biraz ileride yeri göğü inleten bir bomba patladı. Padişah "La ilahe illallah Muhammedun Resulullah" diye kelime-i şehadet getirdi. Ortalık ana baba gününe döndü. Yol kenarında bulunanlar birbir üstlerine basarak sağa sola kaçıştılar. Görevlilerin çoğu şaşkın ve ne olduğunu anlayamadan kendilerini yere attılar. Bir tek kişi yerinden kımıldamıyordu, Sultan Abdülhamid Han. Bulunduğu yerden olayların gelişmesini takip ediyordu. Muhafız alayının 9 görevlisi sultanın yanına koştular ve etrafını çevirdiler. Sağ elleri hançerlerinde, sol elleri tabancalarındaydı. Bunlar Karakeçili aşiretinden Türkmen fedaileriydi.
Abdülhamid Han onlara tebessüm etti. Ellerini kaldırarak "Sakin olun yiğitlerim" dedi. Bomba yol kenarına konulan bir araba içinde patlatılmıştı. Sultan Türkmenlere seslendi. Ali Hoca, şu araba tekerleğinin yanına koş bakalım. Yavuz Hasan, kalabalığı yarmak isteyen kadın kılıklıları bırakma. Oruç oğul, sen de silahlı olanları çevir. Türkmenler birkaç dakika içinde görevlerini kusursuz yerine getirdiler. Kalabalık toparlanmaya başladı. Soğukkanlılığını kaybetmeyen padişah çok sayıda diplomata, binlerce meraklıya karşı vakurane bir konuşma yaptı. Bütün yabancı misyon şefleri oradaydı. Sultan onlara tebessüm etti. İlk yaklaşan Hindistan elçisi oldu. "Geçmiş olsun devletli" dedi. Sonra İngiliz, Fransız, İran, Avusturya elçileri geçmiş olsun dediler. Rus elçisi de yarım Türkçesiyle sırıttı. Şeyhülislam sayesinde ölümden kurtulmuşsunuz dedi. Büyük Sultan, Allah sayesinde ekselans, Allah sayesinde cevabını verdi. 20 dakika sonra Harem-i Hümayun'a çekildiler. Görevliler daha o gece suçluyu yakalayıp sultanın huzuruna çıkardılar. Jorris'in Belçikalı olduğunu ve Fransızca konuştuğunu öğrenen sultan onunla yalnız konuşmak istedi. Katilin muhafızları dahil herkes salonu terk etti. Yalnız büyük kadife perdenin arkasındaki 9 kara keçili muhafız hariç. Padişah güzel bir Fransızca ile "Adınız nedir?" diye sordu. Jorris pek şaşırdı. Sultan, "Siz sakın Belçikalı meşhur anarşist Jorris olmayasınız." Adam daha da şaşırdı. "Beni tanıyor musunuz?" diye kekeledi. Nereden bilsin dünyanın en güçlü istihbarat teşkilatı Osmanlı hükümdarının emrinde. Abdülhamid Han kalın ve tesirli sesiyle tekrar sordu. "Bu kirli işe niçin ve nasıl bulaştınız?" Jorris bir an düşündü. Buradan kaçmak mümkün değildi. Fakat doğruyu söylerse belki ölümden kurtulabilirdi. "Ermeniler, efendim, Ermeniler" diye itiraf etti. Sultan, "Tahmin ettiğimiz gibiymiş" dedi. Tekrar sordu. "Sizi nasıl ikna ettiler?" "Çok para verdiler. Doğu topraklarında hakları varmış, siz vermek istemiyormuşsunuz. Bütün bunlara inandınız mı?" Sultan Hazretleri, ben bir anarşistim. Hiçbir şeye inanmam. İman, vatan, bunlar benim için mukaddes şeyler değildir. Öyleyse çok para verdiler. Çok efendim, çok fazla. Planlamayı kim yaptı? Ermeni komitacılarla birlikte yaptık sultanım. Nasıl? Daha önce birkaç defa İstanbul'a geldim. Sizin halk arasına karıştığınız cuma selamlığı törenlerini bilhassa inceledim. Her cuma namazından sonra 1 dakika 42 saniye içinde arabanıza bindiğinizi tespit ettim. Bu süre hiç değişmiyordu. Bu iş işimize çok yarayacaktı. Viyana'da özel bir kapalı araba yaptırdım. Parça parça sökerek buraya getirttim. Kumaş topları arasında gümrükten geçirdik. Burada tekrar monte ettik. İçine 100 kilo patlayıcı bulunan bir saatli bomba yerleştirdim. Nihayet dün cuma namazından önce arabayla Yıldız Sarayı'na geldik. Dikkati çekmemek için arabaya iki de Ermeni madam oturttuk. Sizi kapıda gördüğümüz an bombayı 1 dakika 42 saniyeye kurdum ve arabayı terk ettik. Gerisini bilmiyorum. Dikkatle dinleyen Büyük Sultan tekrar sordu. Şimdi size ne ceza vermemizi bekliyorsunuz? Jorris pişmanlıkla, Ermenilere de paralarına da lanet olsun. Ölümü çoktan hak ettim diyebildi.
Abdülhamid Han, "Merak etmeyin, sizi önce adil Osmanlı hakimleri muhakeme edecekler" dedi. Az sonra nöbetçiler kiralık katil Edward Jorris'i çıkarırlarken Şeyhülislam Cemalettin Efendi huzura giriyordu. "Büyük geçmişler olsun hünkârım. Allah sizi korudu. Ya o menfur suikaste kurban gitseydiniz ne yapardık?" diye üzüntülerini arz etti. Cihan Sultanı Abdülhamid Han gayet vakur şu cevabı verdi. "Bu millet binlerce Abdülhamit çıkarır. Biz henüz ikincisiyiz Efendi Hazretleri. Yeter ki Cenab-ı Hak devletimize ve milletimize zeval vermesin." Edward Jorris yargılandı ve idama mahkum edildi. Suikastin planlama ve uygulama evreleri gibi yargı süreci de yabancıların yoğun ilgisini çekmişti. Dünyanın pek çok noktasından gelen gazeteciler mahkeme sürecini yakından takip ediyordu. Elbette en önemli yargılama Edward Jorris'inki olacaktı. Jorris'in sorgusuna Belçika elçisi ile tercümanı da katılma talebinde bulunmuş, kapitülasyonlar bu duruma imkan verdiği için de katılmışlardı. Yargılama esnasında Belçika hükümeti Jorris'in iadesini istemiş ve bu durum iki ülke arasında diplomatik krize yol açmıştı. Mahkeme sonuçlanıp Jorris idama mahkum edilince Belçika hükümetinin baskıları artmıştı. Krizin daha fazla büyümesini istemeyen Sultan Abdülhamid Jorris'i affetti. Bütün suçunu hem sözlü hem de yazılı itiraf eden bir teröristin ceza almadan serbest bırakılması Osmanlı'nın içeriden destekli dış etkilere ne kadar açık bir şekilde olduğunu göstermektedir.